Hanımlar, beyler merhaba.
Merhaba.
Ben ailenizin aşçısı Muzaffer Zeytinli.
Ben de Yaman.
Şimdi sizlere dünyanın hiçbir yerinde tarifine rastlayamayacağınız ıspanaklı yumurta tarifimi ısrarla ve onurla takdim ediyorum.
Ediyoruz.
Lütfen kağıt ve kaleminizi hazırlayınız, kaybetmeyiniz, devamlı gözünüzün önünde bulunsun.
Bulunsun bulunsun.
Malzemeler:
Malzemeler yazıyorum.
bir tonton ocak, bir adet tava, margarin,
Tonton ocak. Tava. Margarin.
manda düdü büyüklüğünde iki bat soğan, kut düdü ve deve düdü büyüklüğünde betel adet yumurta, yarım kilo önceden hatlanmış ıspanak, dört kalalı tut karabiber, bir de sineklik.
Soğan. Yumurta. Ispanak. Biber. Sineklik ne için usta?
Mutfaktan pahalılığı kovmak için. Ton ton odağı aldık, kıtık ateşte yaktık, üstüne tavayı koyduk.
Aldık. Yaktık. Koyduk.
Sıvı yağ veya margarin yağı önemli değil. Yağı tavaya koyduk.
Koyduk.
Eriyinceye kadar elittir, elittir, elittir Allah, elittir Allah, Allah, Allah. Ev hanımlarının dikkatine.
Dikkat edin.
Soğan düdümüdü yakabilir.
Yakar vallahi.
Ne yapıyoruz?
Ne bileyim.
Evde güneş götlü, deniz götlü, kaynak götlü. Önemli değil.
Önemli değil.
Götlü kadın.
Kadın.
Manda düdü büyüklüğündeki tovanlarımız yanımızda. Götlüğü taktık, tovanları toyduk, halka halka doğradık, pembeledinceye kadar tahta kaşıkla karıştır, karıştır, karıştır Allah, karıştır Allah, Allah, Allah. Bana bak, her dediğimi tekrar etme. Şu elimdeki bıçağı tokarım valla. Tut konuşma.
Tuttum usta.
Önceden haşlanmış ıspanaklarımızı aldık.
Aldık.
Tavanın üstüne yavaşça attık. Kut dökü büyüklüğündeki yumurtalar sağ tarafta, deve dökü büyüklüğündeki yumurtalar sol tarafta.
Sağ tarafta. Sol taraf.
Yumurtaları elimize aldık.
Aldık.
Üç kitite beş yumurta.
Hı.
Beş kitite on yumurta.
Hı.
Tık kıldık, tık kıldık, tık kıldık, kıldık Allah, kıldık Allah, Allah Allah!
Yüksek alkış alıyoruz.
Yumurtalar yavaş yavaş olmaya başlarken önceden haşlanmış ıspanaklılığımızla fokurdayan yumurtayı kalıttırıyoruz.
Evet. Kalıtılıyor.
Dört kalalı tuz ve karabiberi koyduk.
Koyduk.
Fokur, fokur, fokur da yavrum fokur.
Fokur. Kaynıyor mu bu da?
Kız gel yanıma tokul.
Tokul.
Kız gel yanıma, kız gel yanıma. Tokul da Allah, Allah, Allah! Servise geçmeden önce göz zevkine hitap için porselen tabak yerine kristal tabak yöneliyorum. Yemeğimiz hazır.
Hazır.
Afiyet olsun, gözünü doysun ben. Dört de oturuyorum.
Ben de Fatih'te.
Herkesi yemeğe bekliyorum. Aa, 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 direkt dödüme kattı. Dödle elinde elitim tu. Öpelim dödlelinden, öpemem döt korkudu. Aa, şarkıya daldık, yemeği yaktık.
Yaptık vallahi.